Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 14 Ağustos 2021 Cumartesi gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen Marmara bölgesiyle videomuza başlayalım. Marmara bölgesinde Çanakkale rüzgarlı, diğer illerimiz güneşli ve parçalı bulutlu. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 32 derece. Ege bölgesi tamamıyla güneşli. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı 38 derece. Akdeniz bölgemizde Kahramanmaraş'ta sağanak yağış ihtimali var. Diğer illerimiz güneşli. En yüksek sıcaklık 38 derece. İç Anadolu bölgemizde 2-3 ilimizde yağış ihtimali olabilir. Diğer illerimiz güneşli ve parçalı bulutlu. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 29 derece. Karadeniz bölgemize baktığımızda Batı Karadeniz'de hafif yağmur geçişleri beklenmekte. Orta ve Doğu Karadeniz'de işte sağanak yağış beklentisi oldukça fazla. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklığa baktığımızda 29 derece olduğunu görüyoruz. Doğu Anadolu bölgesinde Van, Hakkari, Elazığ çevresi parçalı bulutlu, diğer illerimiz sağanak yağışlı. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 33 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi ise tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 38 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.